Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin on iki ila on sekiz yaş arasındaki gençlere yönelik Beyaz Kalpler Eğitim ve Oryantasyon Merkezi'nde hazırlık çalışmaları başladı.
Belli oluyor mu?
Proje kapsamında gençlerin başarı grafiğinin yükseltilmesi ve yeteneklerine göre meslek gruplarına yönlendirilmesi amaçlanıyor.
Fatih Bey nerede? Hiç görmüyorum.
Uzmanlar tarafından okullarda yapılan incelemeler sonucu belirlenen gençler, ailelerinin izni sonrası yeteneklerine göre eğitimlere katılıyor.
Yaş altındaki çocuklardan kasıt mesela yanlış anlaşılma da olabilir ama.
Madde falan hiçbir şey kullanmıyor.
Mesela
Gençlere bir yıl boyunca mesleki eğitim ve el becerilerini geliştirecek atölyelerde, faaliyetlere, eğitim ve seminerlere katılacak.
zaten ben.
Merkezde eğitimler uzman personeller tarafından verilecek.